O ses benim değil yani, daha kalın benim sesim, zorla kız kardeşime konuşuyorum. <laughs> Hadi be. Ruin gitti abi. Ruin gider tabi, anasının imkanı koymuşlar. Ya ben bunu nasıl öyle attım ya? Abi ben bu karga gacıyı oynamayı hiç sevmiyorum ya. Çok çok gereksiz bir özelliği var ya. Atamadım. Al işte ya. Salma o kargayı. Adamlar kargaya abanıyorlar. <laughs> Allah Allah. Okey. Kaçması gerektiğini biliyordu ama kaçamazdı. Bu katil de şu karga sallama süresini uzattığın zaman güçleniyor biraz. Oğlum ne çabuk alıyorsunuz ya. Ha, şey. Yakın atmışım aslında ha. Kargalı olanlar sonra Reves'in nikahından kargı saldırısı yasa hasar vermemesi gibi. Yiyor yiyor. Ya bir de özelliğin dolum süresi bana aşırı yavaş geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Atlamadım ya.
Bir can kaldı anasını satayım. Yunjinli adam direkt ismini de Yunjinli yapmış yani. Nasıl bir fanlıktır? Ya ben DBD killer'larının böyle öğretilebilir değil, hani yani sözde öğretilebilir değil de izlenerek daha iyi öğretildiğini, yani gösterildiğini düşünüyorum. Bak şimdi düşürmeye başladık. Ama oyun bitti. Hadi seni ne zaman astım ben? Ne ara düştün? Oğlum. Ya Keko ne yapıyorsun? Hop bait. Yes sir. Ne yaptın Allah'ın belası, ne yaptın? Oğlum sen nasıl hasar yemedin lan orada? Ya enayi. Donator fuckery, what the fuck? Ne oluyor? Bakalım ambresi olanlar var mı? O kapı açık mı lan acaba? Ben kimi aldım abi? Ben bunu aldım değil mi? Sub cosplay. Evet yapacağız abi. Oğlum buradan biri kaçar ya. Ben hiç güvenmiyorum kendime şu an. Bak şimdi bunu alacağım. Diğeri hop ayaklanacak. İzle abi. Monitor farklı. Gerçi o kalksa kalkardı. Bu da kalksa kalkardı. Bunu alamayacağım ya. Aynen Yılmaz'ın dediği gibi. Ve bir ambre faciası yaşamamak için Elodie'yi bırakmak zorunda kaldım. Uzağa gitmesine izin verdim. Çünkü eğer yerdekilerden biri kalksa sırf Elodie için 3 kişi kaybedebilirdim. And that's why şeyler takım arkadaşlarına sövüyor galiba. Ya da ben de TTV'yim lan, bana söylüyor galiba. Kanka. Aa ne ağladı lan adam. Umut Aleykümselam. Maçı kendileri sattılar. Hiçbir şey yapmadım. Normal şekilde oynadım. Bize sinirlendi mi falan filan yapıyor.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking Crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.